Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Sakarya Erenler'den seslenmekteyiz ve her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyilerinden birine Onur Otomotiv'e konuk olduk ve yanımızda işletme sahibi Rıza Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhaba. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Rıza Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Rıza Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde bulunmaktasınız efendim?
Adım Rıza, soyadım Göç. Yaklaşık 78 yılından beri bu sektörün içindeyim. 21 yılda Opel yetkili servisinde çalıştım. 2 yıldır da kendi iş yerimi çalıştırmaktayım.
Oldukça uzun bir tecrübeden sonra kendi işletmenizi açarak hizmet vermeye devam ediyorsunuz. 2011 yılı itibariyle zannediyorum Onur Otomotiv'i kurduk.
2012'nin Nisan ayının 15'inde.
2012'nin Nisan ayından bu yana da Onur Otomotiv olarak hizmet vermektesiniz. Efendim, bulunduğumuz işletme oldukça güzel görselleri ve teknik donanımı sahip oldukça güzel bir işletme. Öncelikle ben buranın toplamda kaç metrekare olduğunu öğrenmek istiyorum.
320 metrekare olarak hizmet veriyoruz. Bunun içinde yedek parça depomuz, bürolarımız olmak şartıyla.
Toplamda 320 metrekarelik bir alandasınız ve sizlerle birlikte hizmet veren kaç kişilik bir uzman kadro var?
Kapalı alan. Personelimiz kendimizle birlikte 8 kişiyiz.
8 kişilik uzman bir ekiple sizler hizmet veriyorsunuz. Size gelen değerli müşterilerimiz özellikle nerelerden gelirler Rıza Bey?
Adapazarı içinden, ilçelerinden, Düzce, Bolu, İzmit, Bilecik, Eskişehir buralardan müşterilerimiz var.
Yani Adapazarı'nın tamamı olmakla birlikte çevre il ve ilçelerden de size gelen değerli müşterilere hizmet vermektesiniz.
Evet. Doğru. Doğru.
Verdiğimiz hizmetler konusunda biraz bilgi alabilir miyiz? Burada ne gibi hizmetler görülür efendim?
Biz burada Opel ve Chevrolet olmak üzere iki markanın üzerinde A'dan Z'ye bütün hizmetleri veriyoruz.
Bu iki markanın her türlü ihtiyacını burada görme şansı var.
Her türlü kaporta, boya, elektrik, mekanik hepsini görüyoruz.
Şimdi efendim, kullandığımız ürünlerle ilgili aslında biraz sormak istiyorum. Genelde bu ürünleri nerelerden temin edersiniz? Bunları kullanırken ya da alırken nelere dikkat edersiniz?
Biz parçanın kaliteli oluşuna, orijinal ve orijinale yakın malzeme kullanmaya dikkat ediyoruz. Bizi mahcup etmeyecek parçaları kullanarak en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Efendim ben bu sektör içerisinde sizin gibi hizmet veren birçok firmalar olduğunu sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Bu sektörün içerisinde sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin müşteriler sizi tercih ederler?
Biz yetkili serviste çalıştığımız süre içerisinde A'dan Z'ye bütün modellerimizin eğitimlerini aldık. Sıfırdan başlayarak en üst seviyeye kadar bütün eğitimleri tamamladık. Orijinal test cihazlarıyla birebir hizmet veriyoruz. O yüzden biz daha tercih ediliyoruz.
Şimdi Rıza Bey, hizmetini verdiğiniz iki önemli markadan söz ettik. Özellikle bunları kullanan ve bu markaların araç sahiplerine vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Biz devamlı buradayız. Hizmet vermek için bulunuyoruz. Kaliteli ve Güler yüzlü personelimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Tavsiyelerini bekliyoruz.
Efendim ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum. Zaten çalışmalarınızda sektörün en iyilerinden biri olmayı başardınız. İleriye yönelik plan ve projelerimiz var mı?
Çok yakın zamanda kurulacak bir sanayimiz var. Kooperatif oluşturduk. Orada daha büyük 800 metrekare kapalı alan içerisinde bir yer yazıldık. Önümüzdeki yıllarda bitecek. Allah nasip ederse oraya geçeceğiz.
Daha da büyük bir alanda daha çok insana hizmet vermek gibi bir şansınız olacak.
Daha rahat, daha kalabalık bir personelle daha iyi hizmet vereceğiz inşallah.
Hı hı. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. İzin verirseniz ben sektörünüzle ilgili sizi tanımayan değerli izleyicilerimize de sizin adınıza benim bir minik davette bulunmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sakarya Erenler'deyiz. Onur Otomotiv gerçekten güler yüzleri, teknik donanımları ve bilgileriyle size hizmet vermek için bekliyorlar. Bu sektörde ihtiyacı olanların mutlak burayı tercih etmesi bizim de tavsiyemizdir. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Sakarya Erenler'den, Onur Otomotiv'den size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.